Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün harika bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bugün farmasiden aldığım ürünlerim geldi. Sizinle birlikte gelen ürünlerimin kutu açılışını yapacağız. Bakalım neler almışım. Kutunun içinden neler çıkacak hep beraber görelim arkadaşlar. Bakalım gelen ürünlerimizde neler varmış. Şöyle koyalım. Şunu şöyle koyalım. Şöyle Farmasi Ağustos ayı ve şurada prim değeri fırsat ürünleri olan bir Ağustos ayı teşvikleri ve Ağustos ayı teşvikleri prim değeri fırsat ürünleri diye şöyle bir katalog gelmiş arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Şöyle bir karışık bitki çayı almıştım. O gelmiş. Üzeri neymiş bu? Form çayı diye geçiyor. Bunu denemek için sipariş vermiştim. Gene bir şöyle bir tane daha bitki çayı geldi. Şöyle gene bir Royal Mate diye bir bitki çayımız. O da geldi. Bunları denemek için kardeşim için sipariş vermiştim. Önce biz deneyeceğiz. Sonrasında kardeşime sipariş vereceğim. Şöyle besleyici saç bakım maskesi. Doktor Cevdet Tuna'nın çörek otlu bakım maskesi. Bunun birkaç tane ürünü daha aldım arkadaşlar denemek için. Çörek otu yağı biliyorsunuz çok faydalı saçlar için. Bakalım ne çıkmış. Bu da çörek otu yağı arkadaşlar. Şöyle koyayım. Birkaç tane. Şu da şampuanı. Doktor Cevdet Tuna'nın çörek otu. Bunu da denemek için aldım. Saçlarım için. Bir de saç şampuanı, saç bakım maskesi, bir bakım yağı. Bakalım başka neyi varmış arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar mıydı acaba?
Bakalım. Bir de şunu almıştım. Doktor Cevdet Tuna'nın yüz yıkama jeli. Karbon maske, içinde aktif karbon olan bu yüz yıkama jeli arkadaşlar. Bunun birkaç tane ürününü setini aldım. Eşimle birlikte kullanacağız inşallah. Bu da gene siyah maske. Gene aynı markanın karbon maskesi diye geçiyor. Bu maskeni kullanan arkadaşlarım vardı. Bunu denemek amaçlı ve çok memnun olduklarını söylemişlerdi. O yüzden gene aynı markanın gözenek sıkılaştırıcı toniği. Bunu da denemek için almıştım. Bakalım. Bu neymiş? Ha, bu aynı markanın ne diye geçiyor? Şuradan okuyacağım size. Maske öncesi serum. Maske yapmadan önce uygulanıyor bu. Bu da gene bu karbon maskesinin seti arkadaşlar. Şu Nutri Cafe. Bunu da tahıllı kahve diye geçiyor. Birkaç arkadaşım bunu çok kullanmıştı. Çok memnun olduklarını söylemişlerdi. Bunu ben kendim için denemek için almıştım. Şöyle küçük küçük şu şekilde dışarı çıktığımızda falan yanımızda götürmek için çok pratik olacağını düşünüyorum. Eğer bundan memnun kalırsam, ben de tadını beğenirsem bundan gene sipariş vermeyi düşünüyorum. Ve kardeşim için de alacağız bundan. Özellikle aslında hem kendim denemek için hem de deneyip kardeşime tadı güzelse ona da önermek için aldım bunu. Ve tahıllı, ben emzirdiğim için bunun faydalı olacağını düşünmüştüm. O yüzden bunu aldım kendime. Bakalım. Şu vitamin B12 sprey diye geçiyor. Şöyle içini açayım size arkadaşlar. B12 vitamini. Bunu almıştık. Şöyle göstereyim. Vitamin B12 sprey diye geçiyor. Aynen. Bakalım başka neyimiz varmış. Şu. Bunlar hediye gelen. Bir de yeni üye olan arkadaşlara böyle bir başlangıç seti veriyorlardı. 69,90 TL bunun fiyatı. Ben de bundan faydalanmak istedim. Almıştım. Bunu en son açacağım arkadaşlar. Şöyle bir tane bana katalog gelmiş şöyle. Bu Ağustos ayının kataloğu.
Şöyle bir set aldım arkadaşlar. Bunu da birazdan açacağım, size göstereceğim. Şu kataloğu şuraya koyalım. 500 TL'lik alışveriş yapanlara şöyle bir set veriyorlardı. Bunu size şöyle göstermek istiyorum. Şu çok amaçlı temizleyicisi bu. Şu antibakteriyel el jeli diye geçiyor. Bu. Çay ağacı özlü el sabunu. Şu. Argan yağlı el kremi. Bu kolonya farmasinin limon 80 derece. Bu limon kokulu yüzey temizleme ıslak mendiliymiş arkadaşlar. Bunu daha önce hiç kullanmadım. Gerçekten yüzey temizlemek için de böyle bir ürünün olduğunu bilmiyordum. İlk defa bunu görmüş oldum. Bu. Böyle çay ağacı sabunu. Şöyle sihirli sünger. Bakalım başka ne varmış. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bu 8 tane ürün arkadaşlar şöyle. Bu şuradaki gösterdiğim ürünler 500 TL'lik alışveriş yapanlara bunlar hediyeydi. Bunlar bana gelen hediyelerim. Ve ilk sipariş oluşturan kişilere özelde Bianca'nın bayan parfümü, bayandı evet bu. Bu hediye olarak veriyorlarmış. Bu da geldi. Şöyle Cevdet Tuna'nın kitabı, bunu koymuşlar. Sonra bu hangi ayınmış? Eylül ayının kataloğu. Bunu koymuşlar. Şöyle Ağustos ayının tekrar bir kataloğu yine gelmiş arkadaşlar. Bu da aldığım ürünlerin faturası. Bunu da şuraya koyacağım. Şimdi gelelim kutumuzu açmaya. Bakalım. Bu arada kutumuzda bir şey kalmadı arkadaşlar. Hepsini kullandım, açtım. Bu Muhteşem Ötesi Aydınlatma serisi diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle aydınlatıcı bir şey. Bu neymiş bakalım.
Bu aydınlatıcı krem arkadaşlar. Bu aydınlatıcı tonik. Bu da aydınlatıcı peeling. Bunu da set olarak almıştım. Bu neymiş? Aydınlatıcı göz balmı diye geçiyor. Şöyle küçük bir boyutu var. Bu neymiş? Bu da aydınlatıcı koyu leke giderici diye geçiyor. Bu 5 ürünü de set olarak çok uyguna geliyordu. Bunu da sipariş verdim. Bu 5 ürün bu kutunun içinde geldi arkadaşlar. Bunları gerçekten çok merak ediyorum. Leke giderici, aydınlatıcı bir seri olarak almak istedim. Çünkü seri olarak aldığımda çok uyguna geliyordu. O yüzden ve şöyle göstereyim. Mıknatıslı bir kutusu var. Kutusu da harika, bayıldım bu arada. Gelelim başlangıç setimize. Ne çıkacak içinden? Şöyle. Gene arkadaşlar bu başlangıç setinin kutusu da mıknatıslı. İçinden bakalım neler çıkacak. Şöyle gene bir adet çok amaçlı temizleyici çıktı içinden. Çok işime yarayacak. Bu gene şu şekilde neymiş bu? Çay ağacı özlü sabunlar arkadaşlar. Şöyle içinde 2, 4, 5 tane minik minik, şöyle göstereyim size. Kokusu harika bu arada. Şöyle minik minik gelmiş. Harika bir kokusu var. Bu da Cevdet Tuna'nın sarımsak özlü şampuanı. Bu da gerçekten methini çok duyduğum ve kullanmak için çok sabırsızlandığım ürünlerden bir tanesiydi. Bunu normalde ben sipariş verecektim ama bu setin içinde çıkması çok güzel oldu. Gerçekten çok mutlu oldum. Şöyle biber balsamı çıktı arkadaşlar. Bu biber balsamı masaj yapmak için kullanılabiliyor. Ayrıca spor öncesinde kullanıldığı zaman da iki kat etkili olduğunu duymuştum. Bakalım. Şöyle farmasinin bir tane ruju çıktı. Oo, tonu çok güzel gerçekten arkadaşlar. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam benim kullanabileceğim tonlarda şansıma. Çok mutlu oldum şu an.
Şöyle gene küçük bir boy karbon maskesi çıktı. Şu muydu? Aynen. Yok, bu değil. Şu siyah maskenin küçük boyutu. Bu benim sipariş verdiğim 80 mililitre. Bu 20 mililitre arkadaşlar. Bu çok gerçekten güzel bir maske. Siyah noktalara gerçekten çok etkili olduğunu duymuştum. Daha önce ben bunu bir kere daha kullanmıştım. Bir kere kullanma şansım olmuştu ve çok memnun kalmıştım. Ve medium yani 2 numara BB krem geldi. Bu da tam benim cilt tonumu ve kullandığım BB kremin şeyini bu kadar olur. Gerçekten çok mutlu oldum şu an. Ve arkadaşlar misvak özlü ve aloe veralı diş macunu. Bunu da çok uzun bir süre önce kullanma fırsatım olmuştu. Gerçekten çok güzel bir ürün. Ve bitkisel bir ürün arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz yeşil. Burası yeşil olunca bitkisel oluyor. Bunu da içinden bunun da çıkmasına gerçekten çok mutlu oldum. Şöyle küçük bir Hera parfümün testerı gelmiş arkadaşlar. Bakayım kokusuna, nasıl bir kokusu varmış. Gerçekten harika bir kokusu varmış. Bunun da ilerleyen zamanlarda sipariş verebilirim. Tester çünkü harika kokuyor. Bu neymiş bakalım. Şöyle dörtlü bir tane tester ama ne olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimalle bu fondötenin altına kullanılan, ne diyorlar ona Fatma? Fondötenin altına kullanılan bir ürün var ya, büyük ihtimal o, çünkü bu markayı aynısını görmüştüm. Far bazı olabilir bu arkadaşlar. 4 adet bundan çıktı. Şöyle fırsat broşürü ve cayma formları falan çıktı arkadaşlar. Ve bu da kutusu, içi boş. Bunun kutusu da gene harika ve kullanışlı. Şu şekilde mıknatıslı. Ben çıkan ürünlerimden gerçekten çok mutlu oldum. Şunlar, şu ürünlerimin hepsi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve şunun 9 ve şunun 10. 10 tane ürün. Hepsini tek tek almaya kalksam gerçekten ciddi anlamda ücret tutuyor. Ama ben bu hepsini, şurada gördüklerinizin hepsini 69 TL'ye aldım. Ve 500, şurası da 500 TL tutan alışverişlerde de şu ürünlerim hediye olarak geldi. Bunlar da gerçekten harika. Hepsi kullanışlı. Yani şunu kesinlikle kullanırım. Bu Bianca parfümü kesinlikle. Bu zaten ilk Teşvik hediyesiydi. İlk alışverişte hediye olarak geliyordu bu. O yüzden geldi bu. Zaten şu ve şuna bayıldım. Bu virüs olduğu günlerde benim sürekli kullandığım ikili kolonya ve el dezenfektanı. Şu da gene çok amaçlı temizleyici. Bunu da kullanan arkadaşlarım çok memnun olduğunu söylemişlerdi. Gene sihirli sünger. Bunu daha önce hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım. Bunu sadece ıslatıp da kullanıyormuşuz. Metal yüzeylerde, sonra plastik yüzeylerde, sert zeminlerde kullanılıyormuş. Sadece ıslatıp da arkadaşlar. Gene el kremi sürekli kullandığım. Hepsi gerçekten çok güzel ürünlerim. Gene ya ben farmasiyi neden çok seviyorum? Helal ürün ve Türk malı. O yüzden zaten ben farmasinin ürünlerini daha önce kullanmayı çok istiyordum. Uzun zamandır aklımdaydı ama bir türlü böyle şey olmamıştı. Şu genel temizleyicisini, sonra yağ çözücüsünü, WC temizleyicisi, özellikle de bebek için olan ürünlerini denemeyi çok istiyordum. En sonunda bir vesileyle üye oldum. En azından ürünleri indirimli olarak ve hediyeli olarak alıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda tekrardan görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.